Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında biraz bilgi konuşacağım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma anında like atıp anında abone olursanız anında en yeni videolara siz kavuşursunuz arkadaşlar. SenÇalKapımı neredeyse 2 yıldır ekranlarda olan ve reyting rekorları kırmış bir dizi. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yer aldığı dizi hepimizi hem güldürmüş hem de ağlatmış, birbirinden değerli oyuncular kadrosunda bulundurdular arkadaşlar. SenÇalKapımı geçtiğimiz haftalarda çekimlerini tamamladı arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. En yeni videolara kavuşmak istiyorsanız kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.